Son zamanların en iddialı yapımları arasında yerini alan Gelin dizi setinde beklenmedik gelişme tüm sevenleri mutluluğa boğdu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? İlk bölümden konu bakımdan izleyiciye duyguyu geçiren Gelin dizisinde her şey yolunda gitmekte. Özellikle Cenaytürksever ile Talyaçelebi ortaya koydukları oyunculukla seyircilerin beğenisini kazanmayı başarmış durumdalar. Her iki oyuncunun da rollerini sanki gerçekmiş gibi oynamaları izleyicilerin dikkatini çekmekte ve hatta onların gerçek hayatta da beraber olmalarını istemektedirler. Peki Cenaytürksever ile Talyaçelebi gerçekten bir ilişki yaşamaktadırlar mı? Her şeyden önce onu belirtmek isteriz ki her iki oyuncu görsel olarak sanki birbiri için yaratılmış izlenimi vermektedirler. Bir başka açıdan bakacak olursak her iki oyuncunun şu anda bilindik bir ilişkileri bulunmamakta. Yani ilişki yaşamalarına bir engel bulunmamakta. İkilinin hem sette hem de set dışında birlikte vakit geçirmeleri onların aşk yaşadıklarını bir nevi de olsa doğrulamakta. Her iki oyuncunun birbirine aşkla bakmaları herhalde dikkatinizden kaçmamıştır. Her şeye rağmen ikili aşklarını kendi ağızlarından söyleyene kadar biz sevenlerinin merakı gitmeyecektir. Kariyerasına öncelik veren ikili şimdilik aşklarını saklı tuttukları bir gerçektir. Peki sizler Cenaytürksever ile Talya Çelebi'nin aşk yaşamalarını ister miydiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.